Evet sevgili seyirciler, Makine Master'la beraberiz. Müthiş karşılaşma, müthiş yarı final, son dakika golü. Erman'ın asisti, Salih'in kafa vuruşu, 2-1'lik skor. Beyler ilk finalistsizsiniz. Müthiş karşılaşmaydı. Sonuna kadar mücadele, sonuna kadar götürdünüz. Galip gelmesini bildiniz. Salih, son golün sahibisin, galibiyeti getirdin. Senle başlayalım lütfen.
Öncelikle rakibimize tebrik ederiz. Gerçekten beklediğimizden daha güçlü bir performans ortaya koydular. Son saniyeye kadar birlik beraberliğimize mücadele ettik. Hak ettik. Kazandık, finaldeyiz. İnşallah finalde aynısını göstereceğiz.
Evet, Kıvancı atıyorlar şimdi havaya. Evet, özel bir parantez açmak istiyorum Mustafa'ya. Mustafa abi, savunmada müthiştin gerçekten. Çok iyi çıkışlar yaptın. Takımı atağa götüren, takıma katkı veren bir isimdin. Senin de yorumlarını alabilir miyiz?
Takım olarak çok iyi mücadele ettik. Kimse mücadeleden kaçmadı. Sonuna kadar mücadele ettiğimiz için de kazandık.
Tebrik ediyoruz bütün takımı. Erman, su asist sendendi. Senin de yorumlarını alabilir miyiz? Abi gelin hepiniz içeriye.
Daha fazla arkadaşlar boşa çıktı.
Galibiyeti kutlayan takım Makine Master. Evet beyler, 2-1'lik skorla ilk finalist Makine Master diyor. Tebrik ediyoruz.